Evet, bugün kendi imkanlarımızla yaptığımız, ne olduğunu bilmediğim bir şey yaptım. Böyle kafadan salladım salladım uydurdum. Ama şuradan elektrik geliyor. Dikkat, yüksek voltaj. Şu an test aşamasındayım. Önce prizimizi takalım. Girmiyor ki bu da. Soktum soktum. Önce test aşamasını yapmadan şöyle düz bir şekilde koyuyoruz. Ya Allah, bismillah. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. İnşallah çalışacak. Çok iyi çalışıyor. Şöyle artı eksi diye buraya baktım, ayarladım. Şimdi artı ucumuza artıyı değdirerek yani fanımız çalışacak ama yani yapabileceğim. Şu an bir tableti tutuyorum, bir şeyi tutuyorum, iki saat uğraşacağım. Ben durdurayım. Evet. Gördüğünüz gibi test aşamasında da fanımız çalışıyor. Buradaki altı nokta beş volt, altı nokta beş volt birleştirdim. Sekonder sargılı, yani iki tane sargı. Tabii ki de durdu. Şu an yaptığım en iyi bilim. Bakın, belki aküden yapıyor diyebilirsiniz. Aküden yapmadığıma dair kanıtım var. Buradan kablolar geliyor. Kablo geliyor buradan. Sonra buradan fişimize geliyor. Yani kanıtım burada.